Hayber'in fethi 629 bir gazvedir. Medine'den sürülen bütün Yahudiler Hayber'e toplanacak ve orada Müslümanların aleyhine çalışacaklar. Hendek'te Mekkelilere yardım etmişlerdi. Aleyhte faaliyette bulunmuşlardı. Buraya gelince de Şam ticaret yolunun güvenliğini sarsmaya başlıyorlar. Peygamberimiz oraya Hazreti Ali'yi sefere gönderecek. Hazreti Ali Hayber Kalesi'ni alacak. Savaş gücü olan Müslümanların güvencesi altında yaşamını sürdüren gayrimüslimlerden cizye vergisi alınacak. Evet, ilk kez cizye vergisi Hayber'in fethinden sonra alınıyor. Yahudiler işledikleri topraklardan elde ettiği ürünün karşılığında İslam devletine haraç denilen ürün vergisi ödemeye başlayacak. Vergi vermeyi kabul eden Yahudiler Hayber'de kalacak ama bunun dışındakiler Hayber'den çıkarılacak. Şam ticaret yolunun güvenliği tekrar sağlanacak. Evet, Arap olmayan bir toplulukla ne yapacaktır? Gerçekleştirilen bir savaş. Mute Savaşı. Hazreti Muhammed'in İslamiyet'e davet etmek için gönderdiği elçilerin Bizans'a bağlı Busra valisi Şurahbil Amr Gassanice öldürülmesi üzerine Zeyd bin Harise komutasında 3000 kişilik ordu Suriye'ye gider. Bizans ordusu ile Lut Gölü güneyindeki Mute denilen yerde Bizans'la ilk savaş yapılır. Müslümanların Bizans'la yaptığı ilk savaştır. İslam Devleti ve Bizans arasında yapılan bu savaşı ne yapıyor? İlk etapta Bizans kazanıyor. Bizans'a karşı çok etkili olamıyoruz. Peygamberimiz katılmadığı için bu savaşa Seriye diyoruz. Artı Zeyd bin Harise, Cafer bin Ebu Talip, Abdullah bin Revaha hayatını kaybedecek. Onların hayatını kaybetmesiyle sancaktarlık görevini Halid bin Velid üstlenecek. Halid bin Velid Uhud Savaşı'nda Müslümanları bozguna uğratıyordu. O Hudeybiye'den sonraki barış ortamında İslam'a girecek ve burada İslam ordusunu tamamen yok olmadan tekrar toparlayıp onları Medine'ye geri getirecek. Evet, Halid bin Velid'e Seyfullah, Allah'ın kılıcı unvanı verilecek. Bir deminki Hayber'in savaşında da Hazreti Ali Hayber'in aslanı unvanını alacak. Mekke'nin fethi 639'a geldiğimiz zaman Hudeybiye barışından sonra 10 yıllık bir barış ortamı oluşmuştu ama maalesef baktığımız zaman 2 yıl sonra bu savaş, 22 ay sonra neredeyse bu savaş gerçekleşiyor. Şimdi bu da İslamiyet'in Arabistan'da yayılması Mekkelilerin gücünü zayıflatmıştı. Mute'den geri dönen Müslümanların zayıfladıklarını düşünerek Beni Bek kabilesine silah yardımında bulundular. Medinelilerle anlaşma yapan Huza kabilesine saldırttılar. Mekkelilerin bu tutumları Hudeybiye anlaşmasını ihlal etmeleri üzerine Hz. Muhammed 10.000 kişiyle sefere çıkacaktır. Mekkeliler Ebu Sufyan aracılığıyla Müslümanlarla anlaşıyor. Kan akıtmaması kaydıyla şehri teslim ediyorlar. Peygamberimiz onlara gönderdiği haberde diyor ki, eğer tepki göstermezseniz, Kabe'ye sığınırsanız, evinizden çıkmazsanız, hatta Ebu Sufyan'ın evine sığınsanız size zarar verilmeyecek. Evet, tabii ki onlar da sözlerinde duruyorlar. Mekke hiç savaş yapılmadan alınıyor. Hazreti Muhammed'in hoşgörüsü Mekkelilerin Müslüman olmasını hızlandırıyor. Mekke'de genel af ilan ediliyor. Kabe putlardan temizleniyor. Müslümanların ziyaretine açılıyor. Puta tapmakta direnenler şehirden çıkarılıyor. Arap Yarımadası'nın fethine zemin hazırlıyor. Tabi ünlü müşrik devleti yıkılacaktır. Müşrik devletinin yıkılması Arap Yarımadası'nın fethine zemin hazırlayacak. Mekke'nin ticaret merkezi olması İslam ekonomisini buranın alınmasıyla olumlu yönde etkileyecektir. Huneyn, Evtas ve Taif seferi, Mekke'den kaçanlar, bölgedeki putperestler, Hüneyn halkı ve Taifler İslam devletine karşı birleşecekler. Hazreti Muhammed Huneyn'e sefere çıkacak, başarısız olan putperestler Taif'e sığınacak. Arap Yarımadası'ndaki son putperest tehlikesi böylece önlenecek. Huneyn Savaşı'nda Taif halkı putperestlere yardım ettiği için Hazreti Muhammed Taif seferi düzenleyecek. Güçlü savunması sebebiyle Taif seferinden sonuç alınamayacak. Taif ilerleyen dönemde kendi isteğiyle İslamiyet'e girecek ve Hazreti Ömer döneminde Taif halkı İran savaşlarında büyük kahramanlıklar gösterecek. Tebük seferi 631 Gazvetül Usre zor sefer olarak geçecek. Hazreti Peygamber'in yani son seferidir. Bizans kralı Heraklios'un Müslümanlar üzerine sefer düzenlediği haber gelince 30 bin kişilik bir ordu ile Tebük seferine çıkılacak. Tebük'e gelindiğinde haberin asılsız olduğu anlaşılıyor ve çevredeki kabileler itaat altına alınarak geri dönülüyor. Bizans'ı tahrik eden Gassanler itaat altına alınıyor. İşte bazı Hristiyan kabileleri Müslüman oluyor. Suriye ve İran seferlerinin yolu açılıyor.
Tebük seferi Arap Yarımadası'nın dışına yapılan ilk sefer oluyor. Artı Hazreti Muhammed'in yaptığı son sefer olarak da tarihe geçecektir. Ve Peygamberimiz ilk defa karantina usulünü dile getirecek bu seferde. Şam dolaylarındaki veba salgınından dolayı veba olan yere girmeyin, veba olan yerden çıkmayın diyerekten karantina usulünü dile getirecek. Geliyoruz Peygamberimizin son haccı, veda haccı, arkasından da orada veda hutbesi okuyacak. 632 yılında hicretin 10. yılında 100 bin kişiyle ilk ve son haccı olan veda haccını gerçekleştirecek. İbadetini yaptıktan sonra 9 Zilhicce Cuma günü Kasva adıyla adlı devesiyle Arafat Vadisi'nin ortasına veda hutbesini gerçekleştiriyor. Veda hutbesini veriyor. Hutbede Peygamberimiz insanlara Allah'tan başka ilah yoktur. Canlarınız, mallarınız, namuslarınız mukaddestir. Her türlü tecavüzden korunmuştur. Allah'ın haram ve dokunulmaz kıldığı canı haksız yere almayın. Kadınlara, kölelere iyi muamele edin. Zina ve hırsızlık yapmayın. Cahiliye devrinden kalma kan davalardan vazgeçin. Kaldırdığım ilk kan davası Abdülmuttalib'in torunu İyas bin Rebiya'nın kan davası diyecek. Ey insanlar, hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Adem ise topraktandır. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın da Arap üzerine üstünlüğü olmadığı gibi beyaz tenlinin siyaha, siyahın da kırmızı tenliye üstünlüğü yoktur diyecek. Üstünlük takvadadır diyecek. Dinde aşırı gitmeyin, daha öncekilerin helak olmaları dinde aşırı gitmelerinden ötürüdür. Kimin yanında bir emanet varsa emaneti sahibine versin. Faizin her çeşidi kaldırılmıştır. İlk kaldırdığım faiz amcam Abbas'ın faizdir. Ancak ana para size aittir. Ne zulmediniz ne de zulme uğrayınız diyecek. Cenab-ı Hak her hak sahibine hakkını vermiş. Her insanın mirastan hissesini ayırmış. Mirasçıya vasiyet etmeye lüzum yoktur demiş. Şüphesiz Rabbinize kavuşacaksınız. O da sizin yaptıklarınızdan dolayı sizi sorguya çekecek. Benden sonra sapıklıklara düşmeyin, birbirinizin boynunu vurmayın. Ey müminler, size iki emanet bırakıyorum. Onlara sarılıp durdukça yolunuz hiç sarsılmaz. Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve Peygamberin sünnetidir diyecek. Hazreti Muhammed döneminde İslam devletinin temelleri atılmış, Arap Yarımadası'nda putperestlik sona ermiş, İslamiyet yayılmış, böylece Arap siyasi birliği sağlanmıştır. Hazreti Muhammed 8 Haziran 632'de 63 yaşında vefat etmiş, Ravza-i Mutahhara denilen yere gömülmüştür.
Veda hutbesinin konu başlıklarına bakarsak, can, mal, namus güvenliği, faizin haram kılması, eşitlik, ırk ayrımının yapılmaması, hukukun üstünlüğü, zina ve hırsızlığın yasak olması, dinde aşırıya gitmenin sakıncalı olması, kadın hakları. Dört halife devri, diğer bir ismi Hulefai Raşidin, 632-661 Peygamberimizin vefatıyla başlamıştır. Halifeler Hazreti Peygamber'in peygamberlik dışındaki bütün yetkilerini devralmışlardır. Halifeler seçimle başa geldiği için bu döneme İslam tarihinde Cumhuriyet devri denmiştir. Çıkmış bir soru üstünde duralım. Bu dönemde sırasıyla Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali halifelik yapmıştır. Seçilecek kişinin belirlenmesinde muhacirler, ensarlar, Mekke'nin ileri gelenleri etkili olmuştur. Hazreti Ebu Bekir dönemi 632-634 olarak geçecek. Kısa bir dönem seçimle göreve gelen ilk halifedir. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Muhammed'in vefatı ile oluşan otorite boşluğunu doldurma, dini ve siyasi birlikteliği sağlamak için çalışmalar yapacak. Şimdi Peygamberimizin vefatından sonra ne oluyor? Arap Yarımadası'nda bazı insanlar dinden dönüyor, mürtetler. Bazı insanlar zekat vermek istemiyorlar ve bir kimi yerlerde de yalancı peygamberler çıkıyor. Bu dediğimiz meselelerle birlikte Arap Yarımadası'nda dini ve siyasi istikrar bozuluyor. Hazreti Ebu Bekir başa geçtiğinde ilk olarak neyle uğraşıyor? Bu karışıklıklarla. Bu karışıklıklarla uğraşarak Arap Yarımadası'nda dini ve siyasi istikrarı sağlamaya çalışıyor. Evet, bu yüzden ilk dönemleri zaten çok bir yılı yok, fetihler açısından sönük geçmiştir. Hazreti Ebu Bekir iç sorunları çözmek için Yemen'de Ridde hareketini düzenlemiş. Yemen'e Ridde hareketleri, oradaki isyanlar yüzünden. Yalancı peygamber Müseylemetül Kezzab ile Yemame Savaşı yapılmış. Galip gelinmiştir. Ridde harekatıyla devlet otoritesi kuvvetlendirilmiştir. Zekat vermeyen Araplar cezalandırılmış, zekat vermeleri sağlanmış. Evet, dini, siyasi birliktelik, istikrar sağlanıyor. Hazreti Ebu Bekir'in ilk dönemleri iç karışıklıklar sebebiyle fetihler açısından sönük geçiyor. Bununla birlikte Usame bin Zeyd, Halid bin Velid komutasında Suriye, Irak, Hire dolaylarında seferler var. İlk kez Arap Yarımadası dışında fetihler gerçekleşiyor.
Kur'an ayetleri Hazreti Muhammed zamanında vahiy katipleri tarafından derilere, papirüslere, hurma dallarına, kemik ve taşlar üzerine yazılmış. Bir taraftan da hafızlar tarafından ezberleniyor. Yemame Savaşı'nda 70 tane hafız şehit olunca ayetlerle hadislerin karışma ihtimali, Kur'an-ı Kerim'in özgün halini koruma düşüncesi, Zeyd bin Sabit'in başkanlığında bir heyetin oluşturularak Kur'an'ın mushaf haline, kitap haline getirilmesine neden oldu. İlk kez halifeye ve devlet memurlarına maaş bağlandı. Böylece mali düzenleme, mali çalışmalar. Arap Yarımadası idare bilimlere ayrıldı. Bazı kaynaklar valiler atandı diyor ama artık çoğu kaynak olarak valileri Hazreti Ömer atadı diyeceğiz. Evet, İslam ordularının Güney Filistin'i ele geçirip Suriye'deki Gassanleri ele geçirmesi üzerine Bizanslılar Müslümanlara saldırdı. Halid bin Velid komutasındaki İslam ordusu Bizans'la Yermük Savaşı'nı yaptı. Evet, Yermük Savaşı'nda Bizans yenilecek, Suriye'nin fethine zemin hazırlayacak ama Hazreti Ebubekir zafer haberini aldıktan sonra vefat edecektir. Kendisi ölmeden önce Hazreti Ömer'in halife olmasını vasiyet edecek. Bu vasiyet üzerine ileri gelenler Hazreti Ömer'i halife seçecek. Hazreti Ömer 634-644 yıllar arasında halifelik yapacak. Evet, fetih hareketleri devam ediyor. Fetih hareketleri çok yoğun olduğu için bu devir Fütuhat devri olarak anılıyor. İslam ordusu 634'te Bizans kuvvetlerini Fih ve Merci Suffar'da yenilgiye uğratarak Ebu Ubeyde komutasında Şam'ı kuşatıyor. Demin dedik ya Yemame Yermük Savaşı Suriye'nin fethine zemin hazır. Şimdi Şam'ı alıyoruz. Ardından 6 ay sonra Şam'ı ele geçireceğiz. 636'da Ecnadin Savaşı ile Suriye, Ürdün, Filistin fethediliyor. Filistin fethediliyor. Kudüs Patriği Sofronois 637'de Hazreti Ömer'in adaletinden faydalanarak Hristiyanların can ve mal güvenliğini sağlama düşüncesiyle Hazreti Ömer'e burayı teslim edecek. 640'da Sezariya'nın alınmasıyla Suriye'nin fethi tamamlanacak ve böylece İslam orduları Anadolu'yla komşu olacak.
634'te İran'la Sasanilerin taht kavgalarından faydalanarak Köprü Savaşı yapılıyor. Önce mağlup olan İslam ordusu İranlıların iç karışıklıkları sebebiyle cepheden ayrılmasıyla Fırat'ı geçecek, Dicle'ye kadar ilerleyecek ve 636 Kadisiye Savaşı ile Irak'ı ele geçirecekler. İran yolu açılıyor Kadisiye ile. Müslümanlar Basra ve Küfe'de ordugah şehirleri kuruyorlar. 637 Celula Savaşı'nda İslam orduları Sasani hükümdar 3. Yezdicerd'e yeniliyor. Ancak savaştan sonra Ahvaz ve Huzistan, Tahran bölgeleri alınıyor. 642 Nihavend Savaşı Sasani orduları yenilgiye uğratılıyor. İran tamamen fethediliyor. Böylece Müslümanlar Türklerle komşu olacak. Orta Asya yolu İslam ordularına açılıyor. 639'da El Cezire, Yukarı Mezopotamya alınıyor. 642'de Amr bin As komutasında İslam ordusu Doğu Roma'dan İskenderiye alıyor ve Mısır'ı ele geçiriyor. 640'ta da diyenler var. Kuzey Afrika'da ilk fetihler Hazreti Ömer'le başlıyor. Evet, Mısır'ın alınmasıyla Kuzey Afrika'daki ilk fetihler, ilk alınan yer. Afrika'nın fethini kolaylaştırmak için ordugah şehri olarak kullanılsın diye Kahire Füstat şehri kuruluyor. 643-644 yıllar arasında Azerbaycan'a giden birlikler orayı ele geçiriyor. İslam orduları Kafkaslar ve Hazar Denizi'ne ulaşıyor. Sınırlar Maveraünnehir'den Trablusgarp'a kadar genişliyor. Sınırların genişlemesiyle İslam devleti değişik kültürlerle karşılaştı. Gidilen yere İslam kültür ve uygarlığı yayıldı. Gidilen yerlerde kültür merkezleri oluşturuldu. Hakimiyet alanı genişletildi. Teşkilatlanma çalışmaları arttı. Teşkilatlanma çalışmaları sınırların genişlemesiyle gerçekleşecek. İdari, mali, adli, askeri alanda göreceğiz bu çalışmaları. İlk düzenli ordu kurulacak. Sınır bölgelerinde askerin ihtiyacını karşılamak için ordugah şehirleri kurulacak. Evet, ilk düzenli ordu aynı zamanda ordugah şehirleri. İlk kez ikta sistemi İran'dan etkilenerek fethedilen toprakların verimli kullanımının yolu açılacak. Tarımı geliştirmek için su bulunan yerlere sulama kanalları yapılıyor. Madeni para bastırıyor. Beytülmal denilen devlet hazinesi oluşturuluyor. Hicretin başlangıcı, hicret başlangıç kabul edilerek hicri takvim yapılıyor.
Fethedilen yerler büyük illere ayrılıyor, buralara valiler atanıyor. Valilerin yanına kadı tayin edilerek yönetim ve yargı birbirinden ayrılıyor. Bakın, şimdi bu bir çıkmış soru. Valilerin yanına kadı tayin etmenin amacı ne? Yönetim ve yargıyı birbirinden ayırmak. Aynı zamanda kalite yükseliyor. Adli teşkilatın temeli atılmış oluyor. Hapishaneler kuruluyor. Vilayetler arasında haberleşmeyi sağlamak için menziller, askeri posta teşkilatı kuruluyor. Merkezi otoriteyi kuvvetlendirmeye de yarıyor biliyorsunuz. Basra, Küfe, Fustat, Kahire şehirleri kuruluyor. Arabistan'dan getirilen Müslümanlar bu şehirlere yerleştiriliyor. Mali ve askeri işlere bakmak için, orduya ait kayıtları tutup sorunları görüşmek için Divan-ı Cünd adıyla ilk kez divan kuruluyor. Vergiler sistemli hale getiriliyor, yeni vergiler konuluyor. Hazreti Ömer, Farslı Ebu Lü'lü'e Fürüz isimli bir köle tarafından İranlı, Medine'de sabah namazında hançerle saldırıya uğrayacak. Saldırgan intihar edecek ama Hazreti Ömer 3 gün sonra vefat edecek. İlk şehit edilen halife olacak. Hazreti Osman dönemi 644-656, Hazreti Osman 7 kişiden oluşan bir kurul tarafından halife seçilecek. Ümeyye oğullarındandır. 4 halife devrinde Haşimi oğulların dışında seçilen ilk ve tek halifedir. Evet, bundan önceki halifeler Haşimi oğullarındandı ama Haşimi oğullarının dışında seçilen ilk ve tek halifedir. Hayası ile öne çıkmıştır. Zinnureyn lakabı alır. Peygamberimizin iki kızı ile evlendiği için iki nur sahibi unvanını aldı. Hazreti Ömer döneminde kalan disiplinli ordu ile İslam devletinin sınırlarını genişletti. Kuzey Afrika'da Trablusgarp ve Tunus alındı. İslamiyet Kuzey Afrika'nın yerli halkı olan Berberler arasında yayıldı. İslamiyet'i Orta Asya'ya yaymak için İran'ın doğusunda Horasan valiliğini kurdu. Cürcan Türk hükümdarı vergiye bağlandı. Harzem alındı. Sınırlar Ceyhun'a kadar uzandı. Türklerle ilk ilişkiler başladı. Şimdi Türklerle ilk kez ne zaman komşu olduk? İran'ın alınması. Unutmayalım. İran'ın alınmasıyla Hazreti Ömer zamanında Türklerle komşu olduk. Türklerle ilk ilişkiler Hazreti Osman zamanında. Hangi Türklerle? Evet. Hazar Türkleriyle, Hazarlarla mücadeleler İslam'ın Kafkasya'ya girmesine engel olacak. Azerbaycan, Ermenistan dolaylarına sefer. Şam valisi Muaviye tarafından Suriye'de ilk İslam donanması. İlk İslam donanması Muaviye tarafından Suriye'de, Rodos, Malta, Girit'e seferler. 655'te Antalya açıklarında Bizans İmparatorluğu 2. Konstantin ile Zatüs Savari Savaşı kazandık. Müslümanların ilk deniz zaferi.
Artı Muaviye Mısır valisiyle birleşerek Kıbrıs adasını Bizans'tan alacak. Kıbrıs'ı vergiye bağlayacak. Hazreti Osman döneminde 3 adet yeni Kur'an-ı Kerim yazılacak. Kur'an-ı Kerim çoğaltılarak İslam devletinin farklı bölgelerine gönderilecek. Böylece Müslümanlar arasında uyum ve eşgüdüm sağlayacak. Her yerde aynı kuralların uygulanması temin edilecek. Devlet otoritesi kuvvetlendirilecek. Kur'an-ı Kerim'in bozulması ve İslam anlayışına ters düşecek yorumların yapılması engellenmiş olacak. İç karışıklıklara bakacak olursak Hazreti Osman valiliklere ve ordu komutanlarına önemli görevlere kendi yakınlarını, yani rahat çalışabileceği insanları geçirdi. Tabi bu durum Müslüman olmayanların kışkırtmalarıyla halk içerisinde huzursuzluklara neden oldu. Hazreti Osman Emevi ailesinin kendi akrabalarını kayırmakla suçlandı. İslam dünyasında ilk fikir ayrılıkları ortaya çıktı. İltimas ile yönetimde yükselen Hazreti Osman'ın katibi Mervan bin Hakem halife adına verdiği emirlerle başka aşiretlerin yönetime karşı nefret duymasına sebep oldu. Emevi ailesini kayırmakla suçlanan Hazreti Osman, aşiretçiliğin tekrar canlanması, Hazreti Osman'ın iktidarını yıkmaya yönelik faaliyetleri hızlandıracak ve Hazreti Osman Kur'an okurken şehit edilecek. 656. Siyasi nedenlerle öldürülen ilk halifedir. İslam dünyasında ilk kan dökülmüştür. Evet, ilk fikir ayrılıkları ve ilk kan hadisesi Hazreti Osman zamanında görülecek.